Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Bir günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Tam 30 tür canlımız geldi. Çünkü balık demiyorum. Bunun içinde salyangozu da var. Yılan balığı da var. Bişiri de var. Var da var. Çeşit çeşit balık. 30 tür canlı. Şöyle bir sıraladık. Şimdi yerlerine yerleştirmeye başlayalım onların. Bir dünyada malzeme var. Onlar yukarıda. Önce balık işini halledeceğiz. Sonra malzemelere bakacağız. Gene duramadık. Bir dünya balık aldık. Çok güzel türler aldım ama bu sefer. Hiç pişman değilim hiçbirinden. Beta işini abartmaya başladım. Oradan biraz pişmanım. Alamadıklarım için pişmanım. Aldıklarım için değil. Her yer beta oldu. Göstereceğim şimdi sizlere. Çok özel türler de geldi. 30 tür yeni balık, bir sürü malzeme ve toplam 18.000 TL. Bunların hepsi. Betalar. Şimdi bu yeni gelen beta. Bu benim eski betalardan. Bu eski beta. Bu yeni gelen beta. Yeni gelen betalar zaten biraz yamuluyor. Zamanla düzelince daha güzel tekrar gösteririm. Bu yeni gelen. Bu yeni gelen. Bu eski. Bu eski. Bu yeni gelen. Touch beta bir seviye daha yukarıya çıkardık. Bir sonraki sefer ne diyorlar? Full moon mu? Double tail. Moon tail mıydı? Neydi ya? Daha güzel betalar var. Onlardan gelecek. Bir sonraki sefer Koi Nemo'lar gelecek. Beta işi sardı beni. Bu yeni. Bu yeni çok güzel ama toparlar. Korkmuyorum çünkü alışkınım. Yeni betalar hep böyle yan yatıyor. Sonradan toparlıyor. Bu benim eski. Bunlar da en eski emektarlar. İlk başladığımız klasik betalar, düz betalar. Nereden nereye geldik? Bunlar toparlarlar. Onları bir daha ayrıca çekerim. Yılan balıklarımız 5 adet Snail Ship miydi? Neydi adı? Şu anda unuttum. Yılan balıkları kıpır kıpır. Bunları da şöyle bir akvaryum. Buralara China'lar gelecekti de olmadı. İthalat olmadı. Buraya da China gelecekti. China için dizayn ettiydik. Myleus Blackberry Silver dolarlara nasip oldu. 20 adet toptancının elindeki bütün balıkları aldım. Şu anda Türkiye'de sayılı var bu balıklarda. 20'si bende.
Bu arkadaşın kardeşleri geldi. Kürek ağızlı kaplan kedi balıkları 5 tane. Bir tane kalmıştı. Gene bir tane albino Senegal bişirim kalmıştı. 4 tane de albino Senegal bişiri aldım. Ve 5 tane de normal Senegal bişiri aldım. Onlar da bu akvaryumda takılacaklar. Sonra farklı güzel cikletler aldım. Şu cikletlerin ne olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Bunu bilemedim ama renkleri çok güzel. Ve bir de bunlar Ahli'ye benzettim ama Ahli de değiller. Mavi prensesler var. Bunlar biraz havası kalmış. Hemen açacağız bunları. Labyolar. Buradan devam edelim. Yerli lepistesler. Mercan platiler. Brichardi. 2 tane birikardim vardı. 5 tane daha ekledim. Harley Quinn rasparolar. Kardinal Tetra. Adolfi Corydoras ve Macracantha. Bunlar neydi? Kamçı kuyruklu vatozlar ama Panamense. Bir süredir Türkiye'de bulunamayan, aslında her zaman çok rahat bulduğumuz pangasuslar, köpek balıkları. Küçük boyutta büyüteceğiz. Challenger'larımız burada. Şöyle bir göstereyim. Bunlar kocaman oldu. Bunlar da böyle küçük boyda aldıydım. Büyüdüler. İçeriye geçiyoruz. Dwarf guramiler, bayrak guramiler, Coral Blue, Coral Red guramiler, Yakut Tetrazon, Hayalet balıkları, büyük boy leopar vatozlar, Nerite salyangoz, inci gurami ve efsane ithal yeşil rasparolar, yeşil zebra danıyorlar. Sarılar da denk geldi bu sefer. Onlardan da aldım. Güzel bir renk cümbüş olacak burası.
Glow Light rasparolar. Bir adet vardı sadece elimde. 16 tane daha geldi. Bunu da toptancının elindeki bütün balıkları aldım. Katil salyangozlar. 100 adet. Burada bir miktar katil salyangozum vardı ama 100 adet daha aldım. Burada da çok fazla adi salyangoz var. Onları buraya atacağım şimdi. Tüketsinler diye. Balıklarımız bu kadar. Şimdi bir de yukarıya malzemelere bakmaya çıkalım. Malzemelerimiz de burada. Hobihanem turuncusu üçlü akvaryum seti. Dip çekim aparatımız. Hava taşlarımız iki modelde. Yemler, mix, Art Aqua mixler, cikletlere özel baby fishler, Malawi ciklet yemleri, Sera Baktobur, iç parazite iyi gelir. Yavruluklar, büyük ve küçük tül yavruluklar, E2 uçlu cımbız, C plan, Artemi çıkartma seti, büyük balık poşetin balıkları gönderirken kullanıyorum. Az kaldı. 45 santimlik, 30 santimlik ve 20 santimlik Aquamaster LED dalgıç ışıklar. Şu 30 santimlik klasik floresan şeklinde olanı. Şu Smart'ın ne diyorlar buna? Gene LED de armatür şeklinde olanı. Ve havalar soğuyor arkadaşlar. Isıtıcılarımızı kullanmaya başlayacağız. 100 watt, 50 watt ve 25 wattlık ısıtıcılarımız. Sağlam stok yaptım. Gene elimde de vardı ama artık yaz yavaş yavaş bitiyor. Kışa geçiyoruz. Isıtıcı ihtiyacımız olacak. Malzemelerimiz de bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle bir burada balıkları da akvaryumda da göstereyim. Burası bayağı artık pırıl pırıl oldu her taraf. Japonlar, leopar vatozlar ve cayeler sayesinde bütün akvaryumlar pırıl pırıl. Tam istediğim hale geldi. Şurada limon coşuyor. Burası zaten tertemizdi. Şu arkadan ışık vuruyor da şuradan çekeyim. Güneş gören ama camları tertemiz olan akvaryumlar. Şurada az bir parça sakal yosunu kalmış. Burada az Japon var. Onları temizlerler. Evet, bugünkü videomuz bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.